Siz geldi dedi biz bir hafta usta olacak.
Biraz ustalarınıza karşı saygılı olabilirsiniz.
Anladın mı?
Usta o vida kazadan dolayı biraz sıkışmış, bir şey yok.
Onun alakası yok. Ne kaza? Kaza burada vurmuş.
Çekişle, levyeyle kafamızı kırıyorlardı.
O vida ne alakası var?
Ya o oraya etki etmiş ya, ben de Nesim usta ya.
Sanki tatile, beş yıldızlı otele tatile gelmişsiniz ya.
Efendim İbrahim abi. Yo abi yok yok giyiniyoruz ya. Uyandı Serhat da uyandı. beş beş dakika oradayız. Yok ne uyuyakalması abi. Geliyoruz geliyoruz. Serhat. Serhat.
Hmm.
Geç kaldık kanka kalk ya. İbrahim abi aradı. Saat kaçtı abi? Kanka dükkanı açacağız ama geç kaldık ya.
Bir şey olmaz ona İbrahim abi. Bir de bir şey demez. Beş dakikaya oradayız.
Deriz uyuyakaldık deriz. İlk günün günahı olmaz.
Kanka işi böyle öğreniyorsun.
Anahtarı vermeseydi abi o zaman. İnşallah bir kahvaltı yaparız ya.
Gözlükler oldu mu?
O cips oldu. Sanayide ne yapacaksın ki?
Kaynak yaparım. Ne fırladı lan? Yürü.
Meslek Hikayeleri ikinci bölümünde bugün sanayi ustası olacağız ama biz ya dükkanı açalım, İbrahim abinin haberi olmasın.
Olabilecek misin? Geç kaldın.
Arada da bize ben de dedim beş dakikayı açıyoruz. Açarız. Türkiye Gençlik kanalına hoş geldiniz. Bugün Meslek Hikayeleri ikinci bölümde Esenyurt Fatih Oto Sanayi'de boyacı ve kaportacı olacağız.
Ben araba getirdim de hiç çalışmadım Furkan.
Ya ben çok merak ediyordum. Bir de çok fazla kazanıyor diyorlar abi.
Allah Allah.
Ya bayağı kazanıyorlar ya.
Bugün öğreniriz artık kanka.
Ya öğreneceğiz işte kaporta boya işleri.
Peki sanayi için senin kombine ne diyeceğiz Furkan'cığım?
Ya yap, yaptık bir şeyler ya.
<laughs> Benim kombin olmuş mu?
Oldu oldu. Güzel oldu ya.
Bugün bir kirleniriz herhalde. Hı?
Her saate bak ya.
Abi biraz
Allah için saat saat on dokuz buçuk olmuş ya.
Usta trafik falan derken
biz sekiz kırk beşte yani.
Ya gel hadi üstünüzde işin çabuk, saat olmuş kaç ya?
Biz sekiz kırk beşte işbaşı yapıyoruz ya normalde. Yoksa biliyorsun abi.
Ya sekiz buçukta akşam yedide kapatıyoruz Allah için ya.
usta biz hızlı çalışırız usta. Bütün sen göster işi.
Abi sabah işi berekettir. Sabah işi işine erken gelen adam her zaman kazanır. Bu dinimizce böyle. Sabah işi bereketlidir.
Doğru diyorsun.
Akşam saat yedide gitmen, onda gitmen fayda etmiyor. Ama saat sekiz buçukta geldiğin zaman iş bereketlidir.
Doğru diyorsun abi.
Abi bu mesleğin ölmesidir yani. Siz böyle geç geldiğiniz zaman mesleğin ölmesidir. Biz küçükken, çırakken biz böyle değil. Biz yedide dükkan açıyorduk. Ama eski ustalarımız, eski ustalarımız bizi dövüyordu. Bizi çekişle, levyeyle kafamızı kırıyorlardı. Ama şu an öyle bir şey yok. Sistem değişti, hayat değişti, zaman değişti.
Biz bugün öyle bir şey görür müyüz usta?
Ya sen dövebilirsen döv abi.
Bizde dövme yok ama biraz ustalarınıza karşı saygılı olabilirsiniz.
Hadi üstünü değiştirin, gel hemen şu, şuraları temizleyelim. Şu arabayı hemen zımpara yapalım. Şunu boyamamız lazım. Şu tamponu da boyamamız lazım.
Şimdi
Tamam usta.
Tamponu boyayacağız, bu arabayı boyayacağız.
şöyle abi.
Bu arabayı sökmemiz lazım. Bunu da bugün boyamamız lazım.
Ben hiç elime almadım zımpara falan.
<coughs> Her şey bende basit.
Tamam.
Tamam usta, sendeyiz biz.
Sen üstünüzü...
Ne alacağız abi üstümüze?
Melik, İbrahim şu şey versene çocuklara üst. Siz yan tarafta şey alın gel. Oğlum böyle durun. Yan tarafta şey alın gelin. Süpürge al gel. Hemen buraları süpürelim bir.
Abi süpürge nerede ya?
Çalıştığın yer, oturduğun yer, insanoğlu ilk önce temizlikte başlar. Çalıştığın yer temizse, temiz çalışırsan işin de temiz olur. İlk önce her şey temizlik. Ondan sonra yerleri temiz yapan, her şeyi temiz yapan adam işini de temiz yapar.
Buradan mı başlıyoruz abi?
Doğru diyorsun abi.
Evet, şuraları bir güzel temizleyelim.
Tamam abi.
Ya bu saat olmuş, tamponu boyuyoruz. Saat on olmuş.
Hı.
Ne zaman iş yapacağız?
Bir,
Ne zaman kahvaltı
Ya ben
bir fırça
yapacağız?
ben yedide kalktım, Serhat kalkmadı.
daha var mı ya?
Ben dedim abi bekliyor, İbrahim abi bekliyor dedim.
Hop! Kolay gelsin.
Oo, çaycı ne haber?
Kolay gelsin. Kanka bir çay demlemişim var ya bak.
Kahvaltımı iyi hazırla. Oğlum ben süpürdüm buraya ama.
Tamam sen süpürdün, ben sana kahvaltı hazırlayacağım da nereden alacağız acaba kahvaltıyı? Ben bir ustaya gideyim sorayım. Ben ne?
Sen sor, ben poğaça, kaşarlı poğaça da al bana.
Tamam. Özel sipariş yok kardeşim. Usta ne derse o.
Kruvasan.
Ne verirse onu yiyorsun. Öyle özel sipariş yok.
Tamam, çikolatalı
Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
kruvasan da istiyorum.
E, tamam oldu oldu. Latte de hazırlayayım mı sana o zaman?
Şu ileride market var.
Hı hı.
Domates, peynir, salatalık, biber, salam, zeytin,
Hı hı.
Abi kaşarlı poğaça da al.
Kaç ekmek alayım?
kaşar. Oğlum sen ne konuş? Sen kahvaltı yapmıyorsun.
Abi açım ya.
Evde kahvaltını yap. Oğlum saat onda gelmişsin. Çıraklar ustanın yanında kahvaltı mı yapar?
Abi öyle diyorum da işte.
Evde yap kahvaltını.
Hazırlamadı ki.
Ben mi hazırlayacağım sana?
Annen yok mu? Baban yok mu?
Yok.
Yetim misin?
Yetimim ben, vurma bana.
Aramızda sana para toplayalım.
Usta, ekmek alıyorum. Kaç ekmek alıyorum?
sekiz, oğlum baksana on kişi.
sekiz, on.
Burada sanayide adamlar çok yemek yer.
Hı.
Biz yemeğimize düşkünüz. Çünkü bedenen çalışıyoruz. Anladın mı?
Anladım. Doymak lazım.
Bedenen çalış, doyamayız. Beden, proteinle.
Protein lazım.
Bedenen çalıştığımız için çok yemek yer. sekiz tane lavaş al, domates al, salam al, zeytin al, peynir al, aa, biber al.
Ekmek, yoğurt, biraz gaz yağı, soğan, bomba.
Al gel. Ondan sonra güzel bir sofra kuralım, güzel bir ziyafet yapalım. Hadi abi.
Kaşarlı poğaça da alsana.
Kaşarlı poğaça, çırağı kaşar. Bu günahtır. Bunun kimsesi yok. Bu belengaz. Poğaça.
Bir tane bir tane.
Senin ilk önce daha fırında araba bantlaman lazım. Bunları öğrenmen lazım. Ustaya hazırlık. Ustaya hazırlık.
İlk önce senin ustaya hazırlık yapman gereken işleri öğrenmen lazım. Ben bunu ben bunu mesela on yıllık ustalarıma, yani yirmi yıllık bu işi yapan ustalarıma yaptırmıyorum. Çünkü çok titizim. Ben çok hassas olduğum için bunları ben kendim yapıyorum. Kahvaltıyı koyun, hazırlayın hadi. Vay benim kardeşim ya. Ya işte bu dönemde senin gibi çırak, senin gibi yeni işe başlayan insan, ustasını düşünen yok. Çok az.
Bak üstüne de ustama yazdırdım bak senin için. Furkan'ın önüne geçmek için ufak bir yağ gezdik. Böyle öne geçebiliyor muyuz usta?
Ben şu an çok mutlu oldum. Hayır. Sizin aranızda hiçbir fark yok. İkiniz de aynısınız. Ama ben şu an çok mutlu oldum.
Öyle ben de mutlu oldum.
Ben de kahveyi çok seviyorum.
Boşu boşuna masrafa girdi ya.
Şimdi sana da bir sana bir kahvaltı hazırlayacağım şimdi.
Oh. Şimdi güzel bir kahvaltı.
Bir de onu ye. Ha.
Ustam şimdi bu sana kahve aldı ya, benden daha önce mi usta olur?
Gel.
<clears throat> Oğlum böyle usta nerede bulacaksın? Sen kahvaltı ısmar, kahvaltı alıyor, çay var. Ya sanki tatile, beş yıldızlı otele tatile gelmişsiniz ya. Kahve de çok güzel geldi. Burkan, Serhat'ta bir şeyler kap.
Ustam neresi?
Sen de yarın geldiğin zaman kahve al abine.
Ben sana Amerikano ben sana Americano getirdim.
Kahve de, sen başka şeyler al. Biraz yaratıcı ol oğlum. O kahve aldı, sen de benim araştır.
Sabahları ayılmak istiyor musun abi?
Ben ne seviyorum? Usta acaba ne seviyor? Ben ustaya onu getireyim.
Abi.
Abi araştıracaksın, bulacaksın bunu.
O zaman sana beş tane kazalı araba getireyim.
Böyle sereceğiz bunu. Ne yapacağız şimdi? Sen bana göster, öğret ya. Nasıl hazırlıyorsun sen bunu? Tamam sen bana öğret gel.
Tamam gel. Tamam gel.
Gel sen bana göster. Usta beni yoksa haşlayacak hadi.
Gel gidelim. Tamam yeter.
Yeter tamam.
Böyle karıştır onları. Ha böyle. Zaten bunlar temiz de bir biraz toz moz falan var üstündeki de.
He. Onu alıyoruz.
Onlar gitsin yani. Tamam.
Efendim.
Tamam şunu.
Geldim.
Boşalt yeter.
Oğlum bunlar, bunlar sen lavaş almadın mı?
Aldım, lavaş da var usta.
Avaç alıyor ya burada.
Oğlum bu ne ya?
Bunları kim yiyecek?
Ya.
Sen savaşta mı çıktın? Kıtlıkta mı çıktın?
Usta sen demedin mi biz doyunca
Bu ne oğlum? Tamam da bu kadar alma.
Biz sporcuyuz falan.
çalışırız diye? Ha, yemeden olmaz diye bu iş diye.
Ee,
Benim güzel ablam.
Aç kalmayalım dedim usta.
bugün öğlen yemek yok.
Geç kaldığımız için bolca aldım ki herkes doysun, sonra kimse bana azar çekmesin abi. Sabahtan beri bence en çok ben azarlandım. Furkan ne durumda hiç bilmiyorum. Ben sağa sola gidiyorum. Alışveriş yapıyorum. Daha işi öğrenemedim. Furkan götürüyor derken bu tepsi çizdim ben bunu ama biraz.
Bir şey olmaz ya.
Bir şey olmaz değil mi? Sanayi zaten.
Bir şey olmaz.
Elimizi de kesmeyelim abi.
Verdim onları ya. Tamam. He, ver ver. Ha burada.
Elle elle.
Bir de ustam.
Sanayi sitedeki arkadaşların hali bu. Emekliler bunlar.
Bizde samimiyet abi.
Samimiyet böyle.
Valla amcam da çok samimi. Böyle gel sen de görün de.
Al abi kahvaltının bereketi burada toplu yenilince daha zevkli olmuyor mu? Şu kahvaltıyı tek başına yap, gram zevk alamaz.
Biz, biz müşterilerimize, bu bizim abimiz, müşterimiz ama abimiz. Bizim abimiz. Biz müşteriler hep aile gibiyiz. Çok şükür elhamdülillah. Bu sofra berekettir.
Berekettir abi.
Bize çırak, usta, müşteri hep beraber oturur yemeğimizi yeriz.
Malzemeyi fazla aldım diye azar yedik ama görüyorsunuz hiçbir şey kalmadı. Birkaç parça zeytin kaldı. Şimdi abi <clears throat> yeni bir araba geldi. Ticari beyaz bir araba. Kusuru hatası neymiş bakacağız. Onunla çalışacağız. Şimdi bize usta işi gösterecek.
Serhat, o yardım takısını getir.
Ne? Bunu mu abi?
Evet, onu getir. Bunu al. Evet, altını sen sök.
Usta. Önü arkası var mı usta bunun?
Yok, bu önü, bu önü.
Önü mü?
Evet, o arkası biraz pis biraz. Yat orada. Bak iki tane vida var. On, on lokmanı al.
Üstüme düşmez değil mi?
Yok düşmez, düşmez. Ben tutmuşum, sen korkma. Ben buradayım.
Abi benim burun takılmasın.
Ben buradayım. Al onu.
Ne yapacağız şimdi?
Dikkat et.
Evet abi.
Gördün mü? İki tane vida var.
Gördüm abi.
Bak burada bak. Bir tane bu var. Bir de bu.
Hı hı.
Bu ikisini sök. Tamponu çıkarayım.
Abi bu zormuş ya.
Sert mi? Dur cerce verim sana.
Cırcır ver abi, bu çıkmıyor ya.
İş böyle kolay değil ya.
Abi yok, dönmüyor.
Küçük cerce sende mi?
Yardıma ihtiyacın var mı Serhat?
Kanka bir cırcır bir şey lazım bana ya.
Çalış.
Bir makinası yok mu bu işin?
Ah.
Çıkıyor çıkıyor. Ben de bu iş Furkan ya.
Tamam. Sök bir de.
Ulan nerelere geldik be. Kolum ağrıdı. <laughs> Daha yeni ilk vidada kolum ağrıdı. Vallahi. Kanka.
Vidanı kırma ha.
Yok yok.
Kırsaydı o motor indirmen lazım ha. Sana söyleyeyim.
Aman abi.
Kayarsa mı? Aylık maaşını alırız o zaman ya.
Evet. <laughs>
Abi bu da uzunmuş galiba ya. Çevir çevir. Gitmiyor ya.
Ah.
Lan kafama düştü.
Bir şey olmaz.
Heh.
Bir tane de orada var.
Bir tane tamam.
Evet o var.
Tamam abi. Bu gevşemiş zaten. Bu sanırım vurduğu taraf olduğu için. Şu an gözüme falan şeyi kaçıyor şu an. Çapak toz kaçıyor. Usta bu çeviriyorum çıkmıyor.
O sumun, sumun dönüyor ya. Yok çıkmaz o.
Çıktı, sen görebiliyor musun?
O içine sumun bozuldu. Sen onu sökemiyorsun.
Sökemem mi? Dur.
Yok. O, ha gördün mü?
Ha gördüm. Ha.
O sumun dönüyor. Onu bir şekilde tutman lazım. Bir de ondan sonra vidanı sökeceğiz.
Ha bu üsttekini tutacağım.
Tutabilir misin? Evet. Evet. Ama eli tutamıyoruz ki. Evet.
Furkan gel sen dene. Bir de Furkan gel sen dene.
Furkan sen yat hadi.
İstersen ikisi araba altına yatın, bir vida sökün ya. Sen kaporta çalışamıyorsun. Sen markette çalışıyorsun.
Market beni bakkala yollayın abi, ben bu işi beceremedim ya.
Tabii. Vallahi ya. Sen elle kese sadece kahvaltıyı almaya gidiyorsun.
Sen boyaya bir denesen beni, boyaya.
<laughs>
Nereden sökeceğiz?
Bak o sumunu gördü zaten sen.
Doğru mu şu an?
Yok. Kendi doğru çek biraz. Evet.
Tuttu mu şu an?
Yok tutmamışı. Biraz ileri gel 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 biraz ileri gel.
Hadi Furkan hadi.
Ha tut şimdi. Tamam.
Tuttusun sen. Sen tuttu mu?
Tuttum abi.
Tamam. Yok. Bu da mı aynı? Bak.
Oldu mu?
Yok bu.
Aynı. Bunlar elle ki boya çalışması lazım. Bunlar kaporta usta olamaz.
Bak tuttum abi şu an. Tuttum mu?
Evet.
Neyi tuttun acaba, farkında mısın sen?
Yok. Evet tuttu şimdi.
Tuttum mu?
Evet.
Abi soktum onu çevir.
<laughs>
Evet, kendin yapacaksın abi, yardım isteme, ben istedim mi?
Bu, bunlar böyle ya. Bunlar
Va yok.
Olmadı mı abi?
bir şey alamıyor bunlar ya.
Sen de çık abi, iş aksıyor.
Bunlar bir şey aramıyor ya. Vallahi ya.
Yok usta.
Yok. Buna bir şey aramıyor. Hele ona elle ki gitsin ekmek alsın, peynir alsın, o kadar.
Kaç dakika? Ben seni buradan alacağım şimdi.
Siz de çi- <laughs>
Gel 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 gel. gel. <laughs>
Siz geldi dedi biz bir hafta usta olacak. Bak gördün mü? İki kişi bir vida sökmedi. Bu iş o kadar yani kolay değil.
Usta bu.
Anladın mı?
Usta o vida kazadan dolayı biraz sıkışmış, bir şey yok.
Onun alakası yok. Ne kaza? Kaza burada vurmuş, plastik vermiş. O vida ne alakası var?
Ya o oraya etki etmiş ya, ben de nesim usta ya.
<laughs> Vallahi her şey kolay da hemen gidiyor.
<laughs> Usta ne yaptı ya?
Hemen gidiyor ekmek alıyor, kahvaltı yapıyor, her şey hazır.
Abi, usta haklısın usta.
Oteller burada, rahat. Anladın mı? Bir vida sökmedi.
Sen bir de göster, bir öğrenelim.
Ben yapardım normalde.
Tamam.
Ama birinci de var ya.
Yok ya.
Yattığın yerden vida söküyorum, benimle ne alakası? Abi
Yanlış bir şeyde daha da masraf çıkartır.
Dur iki dakika.
Abi iki dakika mı diyorsun? Kronometreye başlattım. Bakalım kaç saniyede sökecek. Bence bir dakikadan önce yapar. Serhat malzemeyi mahvettin herhalde. <laughs> Bak adam çağırdı.
biraz
Ustam tam bir nokta elli yedi saniye. bir dakika elli yedi saniye, sen beş saat uğraştın yapamadın. Ama gerçekten zor ya.
belki zor abi bak, belki ustanın sökmesi bir vida o bir elli sürdü. Ona otuz saniyede sen falan iki buçuk dakikada halledecekleri işi biz yarım saate çıkardık.
Aynen. Serhat çalışıyorsun ha.
İnşallah senin beyin beyin falan bir yere aramıyoruz değil mi?
Bak hasar tespit abi. Kaplumbağa sökecek abi ver.
Helal olsun valla var ya.
Nasıl anladım ama?
Tekte anladı ya.
Çamurluk sana konuşuyor ha.
Önde vuruk var abi. Bakayım. Vallahi bak görüyor musun? Önde vuruk var ya.
Aa.
Öğlen yemek parasını çıkardı.
Abi tebrik ediyorum.
Gör.
Bana tost ısmarlıyorsun. <laughs>
Osmanlı sen ısmarla bak halime.
Bunlar hep emektir, emek.
Evet abi.
Şöyle yapmam yok mu? Gördün.
Emektar be. Ya aslında yapılır bir iş ama zoru da var. Oo, togu mu sökeceğiz abi? Bir şey diyeceğim. Biz bunu tekte yaparız. Bir şey göstereceğim.
Bakayım nasıl.
Şey, mandallardan çıkıyor değil mi? Ya internette izlemişim, çok basitmiş. Abi bak şu şeyler var ya, şurayı, şunları çıkardığın anda kaporta çıkıyor.
Nereden göster? Ha dişlerden.
Bak şimdi.
Böyle siz böyle devam etseniz usta valla.
Değil mi abi? Bak beş saatte bak şurası kaldı.
Oğlum kırma bak bak. Kaç paradır tok tamponu. Heh.
Aha çıktı.
Ulan Furkan harbi öğrenmişsin ha.
Abi sana bir şey diyor. <laughs> Bu kadar basit olamaz ya.
Nereye alalım bunu usta?
Masaya koy, masa.
Masaya alalım ya. Abi şu parçası ne peki?
Hangisi?
Bu, bu da TOGG'un değil mi?
Bu yeni parça gel. Bu kara.
Bunun yerine takılacak.
Evet, o kara yeni parça takacak şimdi. Şimdi bunu boşaltacağız. Tamam.
Şuralarını falan boşaltacağız abi.
Evet, buna tesisat mesela çıkaracağız. Bunu pancur çıkaracağız. Buralar sökeceğiz. Sensörler çıkaracağız. Onun yerine takacağız. Evet, bu arıza marza var. Şimdi mekanike gideceğiz. Mekanike cihaz maz bağlayacağız. Arızaları sileceğiz.
Abi gelin. Siz bence gelin çıkalım. Mekanik bölümüne gidelim. Size burada iş çıkmıyor.
Ha?
Gelin biz gidelim mekanik bölümüne, mekanik
<laughs> Ya orada mı çalışalım biraz ya?
Gidin. Bu bize fazla abi.
bölümüne çalışalım.
Çok bize fazla geliyor.
<laughs> Yani siz bu işe usta olmuş şimdi.
Sana bırakalım. Bir de nereye? Mekaniğe mi geçiyoruz?
Mekanik bölümüne gidelim. Mekanik bölümünde size daha çok güzel işler var.
Tamam abi.
Orada daha iyi işler yaparsınız.
O gidelim abi o zaman ya.
Tamam buyur göster yolu abi.
Yani dışarıdan bakıldığı gibi o kadar kolay bir şey değil.
İki parası kalfasın, sonra usta olacaksın inşallah.
Evet inşallah.
Kendi dükkanını açmayı düşünüyor musun? Ya bu işe para var mı?
Düşünüyorum abi. Var abi.
Var değil mi?
Var abi. Ya yaptığın işi severek çalışacaksın yoksa işi öğrenemezsin.
Ve yapamazsınız zaten.
Yok.
Sen kaç yaşındaydın?
Ben on sekiz.
on sekiz yaşındasın, dört yıldır bu sektörün içindesin.
Aynen.
Bir şey değil mi Serhat? Cidden yani bence mükemmel bir şey. Çünkü meslek sahibi on dört yaşında olmaya başlamışsın, öğrenmişsin.
Tabii. Ya üniversite okuduğumda yirmi bir yirmi iki.
Ya aynen, millet gezer tozarken aynen.
Bu yaşta çıkıyorsun, bomboş çıkıyorsun yani. Bir iş tecrübesi olmadan stajla.
Ya ben okula okula gidiyordum mesela. En ufak şeyi örnek vereyim. Okuldan kaçıyorduk, gidiyorduk sanayide çalışıyorduk.
Evet, seve seve geldin yani.
Ha, sen bir de zevk alıyorsun bu işten yani.
Tabii sanayiden aşağı.
Öyle okumazsan gönderim demediler yani.
Yok.
Hadi bismillah.
Burası da sizin mekanik kısmınız ha?
Aynen. Burası da bizim mekanik kısmı.
Selamünaleyküm abi.
Demek ki.
Nasılsın abi?
Abi sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Usta kolay gelsin.
Usta.
Selamünaleyküm usta.
Selam abi.
Abi biz yeni çıraklarız.
Öyle mi abi? Hoş geldiniz abi.
Aynen, hoş bulduk abi.
Yeni işe başlayacaksınız inşallah.
Aynen.
Aynen.
Burası yukarının mekanik kısmı değil mi?
Hoş geldiniz abi. Bu mekanik kısmı. Orası kaporta boya bölümümüz. Burası mekanik bölümümüz.
Burada daha çok ne iş oluyor abi?
Burada e, motor, alt takım, şanzıman, basın balata işte ön takım, bakım, o işleri yapıyoruz.
Hı hı. Sence hangi taraf daha zor abi?
E, yani bu, orada boyanı daha zor. Burada mekanik şöyle zor. Arıza çok. Arıza çok yani çözmek bazen bayağı vakit alıyor.
Kafa yoruyorsun yani.
Ha, kafa yoruyor. İşte bilgisayar, bilgisayar öyle biraz kafa yoruyor.
Peki.
Ne kadar sürüyor abi bir araç gelirse?
Ya abi bir arabayla bazen bir gün uğraşıyorsun, iki gün uğraşıyorsun. Arızasına bağlı.
Peki abi bir şey soracağım sana.
Buyur abi.
Sanayiye, yani burada en fazla gördüğün araç hangisi?
Volkswagen.
Kendimiz de Volkswagen'ci olduğumuz için en çok Volkswagen görüyoruz.
İkinci araç.
İkinci araç Peugeot ama Peugeot'lara girmiyoruz.
Üç.
Opel.
Opel. Dört.
Evet. Dördüncü sırayla gidiyor. Fiat, Renault. Ama birinci öncelik Volkswagen ama şöyle söyleyeyim, Volkswagen rahatlık konusunda üstüne yok.
Beşinci sıraya Range Rover'ı koyar mısın abi?
Range'i biz dükkana sokmuyoruz.
<laughs> Dükkana sok.
Hmm.
Eyvallah abi. Abi sen bizi bir çalıştır.
Tamam abim. Bakalım daimi.
Bakalım kim daha iyiymiş değilmiş. Şimdi bak sabahtan beri diyor ki ben daha iyiyim diyor.
Buyurun gelin abi.
Göreceğiz değil mi
Gelin.
Usta anlar.
Serhat?
Usta şu an demin gözü beni anladı. Sen usta baktın mı anlar çırağı.
Ya abi Allah aşkına ya.
Öyle değil mi usta?
Ba- bakacağım şimdi abi. İkiniz de test edeceğiz.
Sabahtan beri pastacılığa yapıyoruz abi.
Bence yürüyüşünden anlarsın sen adam ya.
Ben yürüyüşünden bakalım bu işler. Şimdi birini lifti kaldırın.
Ve lift.
Lift.
Düğme var abi orada.
Bu mu abi?
Şunu abi.
Şu mu?
Evet abi.
Serhat görüyor.
Tamam abi.
Çok çalıştım ya.
Sö- sök hava filtresini abim.
Hava filtresi abi, hava filtresi bunun bunun altında mıdır?
Evet. Bunun içinde. Doğrudur abi.
Bunun abi peki bunu
Önce şunu sökmen lazım. Şunu çıkaracaksın.
ilk bunu söküyoruz.
Evet. Düz sonra takım tezgahını çekelim abim.
Ya hep bu işler bizde, sök tak bizde yani. Adam tuşa basıyor, çalıştım diyor usta sonra.
Tabii yok. Ona usta karar verecek. Sök abi.
Ha doğru, pardon usta.
Bu işler böyle değil mi abi?
Evet tabii.
Evet bak Furkancığım izle öğren. Tamam mı? İlk burayı söküyoruz hava filtresi
Tamam.
Tabii ilk orayı söküyorsun.
için. Bu neyin kelepçesi usta?
O hava filtresinin kelepçesi.
Hava filtresinin kelepçesi.
Evet.
Bu benim bir yerimi yakmaz değil mi usta?
İnşallah.
İnşallah hayda.
Tamam.
O abi bundan korkuyorsa
Şimdi
Aa,
hiç girmeseydim
tamam yeter.
yeterli mi?
abi sanayi o zaman.
Yeterli de şimdi şunu çıkaralım abi. Şunu çıkaralım. Şunu çıkar abi. Şuradan yeri de var.
Tık tık.
Onu da çıkar abi.
Hadi Serhat hadi.
Yerde abi sen tık tık ezberlemişsin, söküyorsun. Ben hiç anlayamıyorum ki bunu.
Dur.
Ha, çektim mi geliyor mu?
Şimdi hava filtresiyle şunları çıkar abi.
Aynen. Arkada da vardı ondan.
Arkada da var. Dört tanesi. Şimdi bak müşterimiz çoktandır bakım yapmadığı için bu şu anda kirli.
Bu şu an kil bana.
Öyle aşırı kirli değil ama kirli.
Aynen temiz.
Ölü diyemeyiz yani.
Evet yok öyle diyemeyiz. Ama müşterimiz uzun yola gideceği için
Aynen yine şöyle bir şey bu.
bakım istedi, bakım yapıyoruz.
Buraya aldık bunu. Bu B M W'lerin abi böyle burası klasik bir şey midir? Değiş.
Burası klasik evet abi. Tabii her birbirine benzemez ama klasik.
Peki abi Mercedes mi B M W mi?
Volkswagen tabii.
Aha B M W şeyim var üstünde.
B M W ama arkada da şey var.
He,
Ha.
Tabii.
Volkswagen var orada.
Volkswagen.
Passatçısı.
Passat, Audi. Ya Mercedes, B M W'leri de B M W hastası olan B M W biniyor. Yoksa şeydir, arabayı kaldır, arabayı kaldıralım abim.
Kaldır Furkancığım.
Bakın
Abi elini çeker misin?
Oo.
yağ ölmüş.
Bitmiş mi abi?
Bitmiş.
Bu koyuluğundan mı anlıyoruz abi?
Zam. Tabii koyuluğundan bir de şöyle sertliğinden.
Sıcak ya Furkan. Dikkat et. He.
Öyle sıcak değil.
Aynen abi şia gibi değil ha.
Tabii yeni yeni bu vak tabii kayganlaşmış.
Biraz kayganlığı gitmiş.
Aynen.
Buyur abi.
Bunları toplayıp satıyorlarmış galiba abi.
Bunları geri dönüşüme veriyoruz.
Geri dön.
Arkadaşlar tabii bizim şimdi kayıtlı var.
Hı hı.
Normalde şeydi, kayıtlı var. Kayıtlıya geliyor. Telefon açıyoruz. Gelip alıp geri dönüşüme götürüyorlar.
Para alıyorlar mı? Depozito gibi mi yani?
Yok, şu anda para da almıyoruz, para da vermiyoruz.
Bazen soba için de kullanıyorlar galiba sana.
Yok, sanayide soba için kullanmıyoruz.
Hı, tamamdır abi.
Abi kaç para versen bunun içine kafanı sokarsın.
Bu çünkü hava kirliliğine neden olduğu için kullanmıyoruz.
Yani buna gerek duyma. Bunda içersin desen daha bir bana.
Kaç para içersin? Kaç para içersin?
Kardeşim bunu içmek bu sağlıklı değil. Bundan ne yaparsan
Sağlıklı değil.
Sağlıklı ya.
yani. Aha.
<laughs>
Tam ekmek istiyorum. Tam ekmek istiyorum. Abi bana büyük bir tane tost, çalıştık, yorulduk. Bu arkadaşa küçük ver, çok çalışmadı. Nereye geçelim abi? Köşeye mi? Tamam. Abi okey mokey var mı? <laughs> Öyle bir hava da var ha. Bir batak döner gibi burada. Hadi bakalım.
Her iddiasını girerim, ustalar beni seçer.
Kanka beni bu arada usta yanına çağırdı arkada. Dedi ki ya sen dedi keşke dedi tek gelseydin dedi, çalışsaydın dedi.
Ciddi misin? Ulan bana da aynısını dedi.
Tabii dedi yani hiç.
Ben ne dedim tahmin et.
Ne dedin?
Dedim Serhat abi siz hiçbir yere gitmeyin.
Aynen ben de öyle dedim. Usta dedim sen onu bunu bırak dedim. Akşam nereye gidiyoruz dedim sonra.
Nereye?
Nereye? Okey'e. Beni oraya okey'de çağırdılar. Seni çağırmadı mı?
Ya <laughs> ben sizi motorla mı takip ediyorum?
<laughs> Aynen.
Aa, sen abi sana yer ayarlamadık ya.
Abi karışık söyledik değil mi?
Bayağı iyi duruyor ya.
Kanka vallahi şu yorgunluğun üstüne bir lezzetli gidecek bu. Ama var ya üstündeki yağının parlaklığından falan zaten bu hani harbi sanayi tostuyum görüntüsü var üstünde.
Aynen aynen.
Bunu, bu görüntüyü kafede falan göremezsin bu arada.
Kafede yapıyorlar kare tost ya ben.
Kanka gel şöyle çek. Gösterelim abi. Ben tam söyledim.
Oo.
Bizim kibar arkadaşlar yarım yiyor. Sanayide geldik çalıştık. Ben senden tam yeme performansı beklerdim bu arada.
Soğumasın diye ben söyledim.
Ha, evet mantıklı.
Benim bence sanayi tostunun bu kadar abartılmasının nedeni de adamın içine bol koyması.
Aynen. Hı.
Bir de ben bayağıdır yemiyordum biliyor musun tost? on üzerinden sekizim var.
Kanka.
Böyle bir güne böyle bir yemek yakışırdı abi.
Kanka çok iyi geldi. Ben altı veriyorum ya. on üzerinden.
Altı mı?
Hı.
Beğenmedim mi?
Aynen daha iyi. Bir gün gideriz ya.
Tamam abi yine size yiyin ya.
Gel gel otur.
Soğumasın aynen.
Gel çayın soğumasın abi gel.
Kalkın kalkın. Biz bugün geldik sabah sekiz dokuza. Çalıştık, kahvaltımızı yaptık. Yani iyi de çalıştık yani.
Ellerine sağlık. Allah sana razı olsun.
Sence hangimiz daha iyiydi?
Serhat'ın en çok sevdiğim şey oldu. Bana güzel bir kahve getirmesi. O benim gönlümü attı.
Latte.
O benim gönlümü aldı. Nasıl davranışını ustasına biliyor. Ben çok beğendim kahve. <laughs>
Vay, geç kaldım.
Geç abi.
Kahve çok iyiydi, süperdi. Aa, senin de şeyini çok sevdim.
İşi çok merak ediyorsun. İşi nasıl yapacağını çok merak ediyorsun.
Ama yapamıyorum. <laughs>
Yapamıyorsun, çok erken. Onu zamanla inşallah öğrenirsin.
Aynen.
Çünkü hiç kimse, hepimiz bu dünyada yani doğmadan, çünkü doğduktan sonra hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. Her şeyin eğitimi var. Görerek, yaparak öğreniyoruz.
Teşekkür ederiz ustam.
O yüzden sen de zamanla inşallah Allah nasip eder, kısmetse sen de bunu yaparak, yaparak, yaparak bunu öğreneceksin.
Peki,
Ama ben sende çok umutluyum.
peki bugün
Çok ümitliyim. Sen bunu yapabilecek bir kapasiten çok yüksek.
çok teşekkür ederim. Ustam. Çok teşekkür ederim.
Hem yakışıklısın, hem tatlısın. Sen bu işi yapabilirsin.
İnşallah. O zaman paramızı alalım mı ustam?
Senin günlük yemiyeni vereceğim. Yarın sabah da sekiz buçukta burada olmasa tokat manyağı yaparım. Yarın pazartesi, şey pazartesi, yarın cumartesi sekiz buçukta buradasın.
Tamam.
Öğlen de üç dört gibi paydos ediyoruz. Pazar günü dinleniyoruz.
on ikiye kadar değil mi?
Yok. Pazar günü güzelce dükkanı temizliyoruz, yıkıyoruz.
Tamam usta.
Ondan sonra maaşlarımızı alıyoruz. Pazartesi günü de sabah sekiz buçukta buradayız. Allah'ın izniyle.
Tamam usta.
Bana iş yok mu usta?
Sana iş var. Sen ne iş var sana biliyor musun? Sen çay getir, sofra kur.
Getir götür diyorsun.
Getir götür, işleri sende.
Olsun, bir işi becerebildiysek ne mutlu bize abi. Eyvallah.
Sen yaparsın.
Eyvallah.
Hepsini mi vereceksin?
Senin günlük yemeğin çıraklarda böyle. Usta olduğun zaman inşallah Allah'ın izniyle usta olduğun zaman o zaman güzel, dolgun, yüksek maaşlar alacaksın.
Ustam az değil mi ya dört yüz?
İki vida sıktın. Kahvaltın bedava. Çayın bedava. Yemeğin bedava. Akşam kahvesi, çayı bedava. E oğlum daha ne istiyorsun? İşi öğren, mesleği öğreniyorsun.
Allah abi ya. Aynen.
İşi öğreniyorsun. Doğru mu? Doğru.
Güzel iş.
İşi öğreniyorsun, mesleği öğren. Bak bizim bu iş nasıl biliyor musun? Avrupa'da bu iş öğretene para alıyoruz. Mesela şimdi bunu gittin Avrupa'da bu işi öğrendin değil mi? Para veriyorsun, öyle öğreniyorsun.
Doğru.
Bu iş Avrupa'da, dünya çapında çok değerli bir iş. Çok değerli.
O zaman takip
Bu işin kıymetini bil. Devam et, bu işi bırakma. Allah'ın izniyle beraber seni güzel bir usta yapacağız.
İnşallah. İnşallah Murat Ustam. O zaman takipçilerimize şunu soralım. Bir sonraki videoda hangi mesleği ele alalım? Ne olalım? Hem yorumlarda yazsınlar. Bu videoda hangimiz daha çok çalıştı? Hangimiz daha iyiydi onu da yazsınlar.
Evet, hangisi daha çok emek verdi, hangisi daha bu şey hak ediyor?
Murat Ustam'ın yorumlarda yazın.
Yorumlarda yazalım. Benim
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmasınlar.
unutmasınlar. Beni de ziyarete gelsinler.
Murat Otomotiv.
Müşterilerimiz bizi ziyarete gelsinler. Bizi görmeye gelsinler. Çayımızı, kahvemizi, oraletimizi içsinler.
Teşekkürler.
Hepinizi seviyorum.